Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün e, size sağlık için e, önemli şeylerden bahsedeceğim. Yani hep elektronik, yemek vesaire vesaire gibi konulardan <coughs> pardon, e, haberdar olduğunuz için biraz da dedik sağlık konusuna ilgilen- ilgilenelim. Sağlık konusunda e, çok yani sınırsız boyutta e, alternatif e, var, yani seçenek var. Yani tıp alanından, e, bu simyacılıktan, yani alternatif tıpa kadar e, birkaç çeşit diyebiliriz. Yani şimdi alternatif tıp farklı. Mesela alternatif tıp ne demek? Direkt e, tıbba eş değer. Yani kendiniz e, aktardan ya da e, karışımlardan yüzeysel olarak e, bir çözüm aramanız diyebiliriz. Şimdi e, burada bizim yaptığımız ise tıp çalışmasının ta kendi diyebiliriz. Şimdi neden tıp çalışmasının e, direkt birebir aynısı e, yaptığımız metotlar ne alaka diyeceksiniz. E tabii, tabii ki de simyacılıkla uğraşıyoruz. Yani bu simyacılıkla uğraşma sebebimi de daha önceki videolarda da söylemiştim. E, yakın bir zamanda benim ablam e, büyük bir beyin e, operasyonu, yani ameliyatı geçirdi. Bu ameliyatı geçirdikten sonra da biz bir e, tümör için, kanser için alternatif aramaya e, başladık. Tabii alternatif arayınca da karşımıza direkt simyacılık çıktı. Meğerse simyacılık e, tıbbın ta kendisi. Ama simyacılıkla kimyacılığı ayırmak gerekiyor. Yani simyacılık tamamen e, net ve deneyi, deneyin sonucu tam e, netle ulaşmamış demektir. Yani siz e, o kadar sınırlı, hani açık ki yani kimyacılıktan da öte, yani siz bir şeyi tasarlarsınız, yaparsınız, denersiniz, e, uzun zaman alır vesaire vesaire. Ondan sonra bunu birkaç laboratuvara denetirsiniz. Bu ilaç olur. Ondan sonra onu da tekrar e, daha basit yollarla işte deneylerin artık Ar-Ge kısmı bitmiştir. Laboratuvar ortamında siz bir, e, bu diyelim ki ilaç yapıyorsunuz. Bu ilacı de, bu malzemeler alıp deney, e, kimya ortamında, laboratuvarda tamamen birleştirdiğiniz zaman bu da kimya oluyor. Yani kimya demek de tamamen e, sonucu bilinen, deneylenmiş, yani deney yapılmış, kanıtlanmış e, çalışmaların adı kimyadır. Şimdi e, burada size e, görmüş olduğunuz gibi Tabii göremiyorsunuz. Bu ufak kapsüller var. Bu ufak kapsüller kolye olacak arkadaşlar. Yani vücudumuza taşıyacağımız kolye olacak. Bunun için dün İstanbul'a gittim. Gerçi başka işlerim vardı da elektronik yedek malzeme falan almıştım. Ee, özel kolye ipliği aldım. Ee, tabi bayağı da pahalı, yani değerli bunlar. Şu niye burada onu bilmiyorum. Yani bakın burada bu kapsüllerin e, bağlantılarını yapmak için e, kolye askılıkları, klipsler sıkıştırmak için ve e, boncukları vesaire vesaire var. Ben hepsini bir kavanoza attım çünkü incik boncuk olduğu için e, karışmasın diye. Şimdi bu kolyelerden e, bayağı bir yapmayı düşünüyorum. Hatta benim e, boynumda bir tane var. Size çıkartıp göstereyim ben. Daha önce zaten bunu gösterdim ama ha, bilmeyenler için daha da faydalı olur. Normalde e, şöyle bir kolye. Ama bunun ağzı tıpası e, olmadığı için, geniş e, olduğu için böyle e, görseli biraz bozuk bir e, kolye oldu. Şimdi bu e, benim çalışmama göre, yani benim e, deney şeylerime göre, e, anlatımıma göre bu pasif gaz diyoruz biz buna. Tabii bu içindeki gazı da tanıtacağız. E, pasif gaz diyorum çünkü niye? Bu monoatomik parçacıklar suyun içerisinde dibe çöküyor. Dibe çöktüğü için de ne oluyor? Bu sefer aktif hale gelmiyor. Yani altta toplanıyor. Yani ben hareket ettiğim için, vücudum hareket ettiği için bu sürekli e, karışıyor. Karıştığı için de içerisindeki e, parçacıklar, monoatomik parçacıklar direkt suya karıştığı için bu sefer aktif hale geliyor. Ancak bu, bu yine yetersiz. Şimdi bu kolyemizi gördünüz. Bunu şöyle kenara koyalım. Şöyle dursun. Şimdi e, biz bunun için e, tamamen çalışmayı anlatmadan önce bu Gans'ın e, ne gibi faydaları varmış ben size bunu anlatayım. Ve yaptığımız çalışma ne işe yarıyor? Plazma enerjisi ne işe yarıyor? Siz bunları e, bilgilendikten sonra bu işlere e, kafa yorarsınız ya da bu işlerden sonra e, ne işe yaradığını ancak çözebilirsiniz. İlk önce arkadaşlar e, bu Gans'ın e, tasarımcısı e, Mehran Tavakoli Keşe tarafından icat edilmiştir. Nükleer e, çalışmalarda mühendislik yapmıştır. Ve e, Keşe plazma generatörleri ve bu gazlar hakkında neler anlatıyor isterseniz biz e, ve yaptıkları çalışmaların e, nelere etkileri var size onları anlatayım ben. Sonra e, artık kafanıza yatar mı yatmaz mı siz kendiniz karar verirsiniz bu kolyeyi taşıdığınız zaman.
Diyor ki önemli notlardan birisi, dünya barışı sağlanacak, vize vesaire yok olacak, evler, sokaklar plazma ile ısınacak, çevre kirliliği yok olacak, arabalar plazma ile çalışacak, şehirler, şehirler boşalıyor bu yüzden diyor. Ve modern çevreyi kirletmeyen uçaklar, hatta e, uzay gemileri artık mümkün. Hastalıklar yani plazma teknolojisiyle artık sorun olmayacak diyor. E, beslenme plazmatik makinelerle yapılmaya başlanacak. Madencilik neredeyse bitti bitiyor. Yani yer altındaki kaynakları tamamen tüketmeye başladık. Ve dolayısıyla diyor plazma enerjisine geçmemiz gerektiğini söylüyor. E, plazma enerjisinin hayatın, plazma enerjisinin olmadığı, yani etkilemediği hayatın hiçbir anlamı yok diyor. Çünkü kendisi nükleer e, bir alanda mühendislik yaptığı için e, bu gazları e, tasarlayıp ne, alan, ne alanda kullandığını size tek tek anlatacağım şimdi. <coughs> E, bu gazların e, kullanımı arkadaşlar hücreleri harekete geçiriyor. Vücudu canlandırıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Her türlü kas yaralanması için çok faydalıdır. Özellikle sprey olarak kullandığınızda ağrıyı anında gideriyor. Ama diyor e, kırık kemikler durumunda, yani vücudunuzda bir kemik kırıldığı zaman diyor e, bu suyu doğrudan kırıklara e, uygulamamanız lazım diyor. Bu kemik kırıklığı nokta e, kırık nokta, yani kemik kırığı noktasındaki ağrı vücudun gerekli kalsiyumunu, yani kalsiyumu iyileşme süreci için gerekli olduğu için, yani vücuttaki kalsiyum o kemik kırıklarının e, birbirine kaynaması için gerektiği için diyor, e, bu alana diyor e, sürekli diyor bu alana diyor sürmemeniz gerekiyor diyor. O yüzden diyor kenarlarına sürmeniz gerekiyor diyor bu kırıkların diyor. E, yani kırık bölgenin diyor yan tarafına sürebilirsiniz diyor. Çünkü kalsiyum gerektiği için diyor. E, ayrıca diyor e, bunu diyor banyo <coughs> banyo haline getirebilirsiniz diyor. Yani şöyle e, bir ayak banyosu yapıldığını düşünün. Ama bu ayak banyosu yapılırken e, tek başına bu gaz yeterli değil. iki üç hatta dört farklı e, gazdan oluşması gerekiyor. E, bu gaz mesela ılık suya monoatomik parçacıklardan oluşan e, bir karışım yapıyorsun. Yani monoatomik parçacıkları bir e, havuza ya da geri, yani ayaklarınızı sokabileceğiniz bir e, leğen vesaire bir küvet olabilir. Oraya diyor e, bunları koyuyorsunuz diyor. E, sporcunun diyor, yani yüzücünün ya da ayakları rahatsız olan kişilerin diyor hızlıca diyor ayakları iyileşir diyor ve diyor ağır metalleri diyor vücuttan diyor çeker alır diyor. Yani bakın diyor ağır metalleri, yani ağır metaller vücuttan nerede olur? Yani sizin kanınızın içerisinde E, demir oksit e, fazla kirlenebilir ya da vücudunuzdaki dokular ya da radyasyon almıştır ve de vücutta atamadığınız toksinler vardır ya da ağır kimyasal madde vardır diyor. Bunu diyor tamamen diyor hani radyasyon mantığı, yani radyasyonun emilimi var ya, aynı zamanda bu onu da e, engelliyor, onu da anlatacağız. E, o metallerin de emilimini e, ortadan kaldırır diyor. Ve diyor tam banyo diyor uygulamasında diyor. Üç farklı diyor gazdan yapmanız gerekiyor diyor. E, radyasyon e, kontaminasyonu ile diyor Mister şey e, Mehran Keşe ılık su ile karıştırılmış banyoda iki ile üç litre diyor e, banyo bu yani bu gazlardan banyo yapılması ve günde iki üç e, ile iki üç kez pardon e, yarım saat bu suda kalmanızı öneriyor. Yani radyasyon kaptığınız zaman. E, saç derisi e, ve saç uygulamasında da aynı zamanda kullanılıyor. Ben kendi saçıma da sürdüm. Aynı zamanda dünden e, beri bekletiyorum hatta. E, sürekli kullanıyorum. E, saç derisine uygulandığınız zaman e, saç derisini rahatlatacak, saç e, foliküllerini e, güçlendirecek ve orijinal saç rengini, yani saçta kaybettiğiniz o pigmentler var ya, beyaz pigment oluşuyor. Yani tekrar siyah pigmente çevirmeniz için diyor e, bunu kullanmanız diyor e, gerekir diyor. Ve zaten de ispat edilmiştir diyor, yani gösterilmiştir diyor. E, ve aynı zamanda bunu e, böyle fıs fıs spreyler var ya, bunu diyor e, cilde diyor sıktığınız zaman diyor, göz hariç yani vücut bölgenize diyor, cildi diyor gençleştirir diyor, tazeler diyor. E böyle notlar düşmüş. Tıraş losyon olarak özellikle biz erkeklerde uygulanmasında diyor, e, kesikleri anında diyor hafifletir ve cildi rahatlatır diyor. Aynı zamanda <clears throat> çok önemli bir not. E, mesela sedef, egzama, felç, e, tümör, yani tümör olan bölgelerde, kanser hastalarında diyor. Özellikle diyor e, uygulanır diyor, püskürtün diyor ya da diyor çok hızlı diyor bir iyileşme sağlaması için diyor. E, sürekli diyor bu e, karışımı yani ganzı diyor vücudunuza uygulayın. Ya da diyor ki e, bu ganzları diyor e, insanların diyor e, kendi diyor bir sürü diyor e, yani universal bir hale gelmiş bir sürü diyor e, çalış farklı farklı çalışma metotlarıyla diyor zenginleştirebilirsiniz diyor. O yüzden sonra da e, biz kendi bilgimizi, kendi tecrübemizi bu notlardan sonra, e, Mehran Keşe'nin bu notlarından sonra biz neler yapacağız? Şimdi ona geçelim. Şimdi sınırsız ve e, universal dediğimiz bir e, Açıklamayla, yani istediğiniz alanda bu konuyu e, kendi fikirlerinizi ve kendi çalışmalarınızı, tabii bilgi ve tecrübelerinizle e, ortaya katarak e, neler çıkaracağız. Şimdi biz de demiştik ki e, bu plazma enerjisini insanlar e, hani şimdi e, nedir ne değildir, işte Sağlık Bakanlığı'na onaylandı mı diye böyle e, bir sürü şeyler söyleniyor. Şimdi biz bunun bardaklarını yapıp e, bardakların içerisine suyu doldurup içiyoruz. Ve ben artık e, yani üç dört aydır hiç hastalanmadım bile. Ya bakın burnum bile akmadı. Grip, nezle bile olmadım. Ayrıca gümüş suyu falan da içiyorum. Ve bayağı da bir soğuk aldım. Neyse, e, kendimi çok enerjik hissediyorum. Yani bu bardaktan su yapıp e, suyu içerisine koyup on iki saat bekletip içtiğimi de size söylemiştim. Ancak e, bu, bu videomuz, yani şu andaki çalışmamız e, tamamen e, kolye üzerine, özellikle bayanlar, tabii erkekler için de ideal. Çünkü bayanlar süs eşyalarına çok önem verdikleri için bunlardan kolye yapacağız arkadaşlar. Şimdi yalnız kolyeyi e, yapıp boynunuzda asmanız tabii ki çok güzel ama tek başına e, yetmiyor. Yani niye yetmiyor? Demin benim kolyemde de gösterdim. Bakın bu çalışma tamamen pasif e, gans çalışması. Çünkü pasif olduğu için gans e, parçacıkları, yani malzeme parçacıkları dibe düşüyor. Sudan e, ağır olduğu için dipte kalıyor. Ancak bunu aktif etmemiz için bunu sürekli çalkalamamız lazım. Gerek, çalkalamamız gerekiyor ama tabii vücudunuzda sürekli koş, taşıdığınız için koşmanız falan da gerekiyor. Tabii bunu ne yapacağız? Yapmayacağız bunun için. Çünkü neden? E, bildiğimiz karbon ve e, başka pillerin çalışma metotlarından yararlanacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ne var? Benim sarmallarım var. Ufak sarmallar. Bu ufak sarmallar bunun içerisine nano kaplanacak. Özellikle böyle. Tabii bunların aralıkları bile çok önemli. Öyle kafanıza göre koyamazsınız. Şimdi ben lazerciye gideceğim. Buraya tıpa yaptıracağım. Çünkü bunun içerisinde o plazma enerjisini oluşturacak gazımız gelecek. Buraya kadar dolduracağız. Tabii ki alttaki metalleriyle kapatacağız. Şuradaki metallerden kapatacağız. <coughs> Özür dilerim. Kapattıktan sonra bunu kolye haline getireceğiz. İsterseniz bundan bu kolye haline geldikten sonra isterseniz iki tane takarsınız, isterseniz bir tane takarsınız. Tabii ki ona göre e, siz tercih edersiniz. Şimdi e, bunları bulabildim. Aslında kalpleri falan da vardı. Onları da alabilirdim ama çünkü genel olarak e, erkekler de kullanacağı için kalpli çalışmaları e, almadım. Ve İstanbul'da emin olun tek sadece yani bu Eminönü Çarşısı'nda tek bir yerde buldum bunları. Ve çok fahiş fiyat çektiler. Çünkü e, artık üretilmiyormuş. Şimdi neyse bu görmüş olduğunuz e, tellerimizi e, nano kaplayacağız arkadaşlar. Yani nano kapladıktan sonra, ki nano kaplamak da öyle bildiğiniz basit bir iş değildir arkadaşlar. Yani iki günlük bir emek var. Yani kimyasallarla uğraşıyorsunuz resmen. E, dolayısıyla bunun e, bu kapsüllerin içerisinde kalacak ve kapsüllerin içerisinde kaldıktan sonra biz ganzımızı bunun içerisine koyacağız, kapatacağız. Kolye haline gelecek. Müthiş bir görünüm olacak. Böyle bulutumsu bir e, görüntüsü de olacak. Zaten burada e, göstermiştim. Bakın dibe çöktüğü zaman. Şimdi burada e, bu ne işe yarayacak? E, demindeki, demin notlardan anlattığım e, üzere konuşayım arkadaşlar. Bu e, ganzımız, e, bu parçacıklar aşağıya çöktüğü için, yani dibe çöktüğü için ne olacak? E, aktif bir gans haline gelmeyecek. Hala dipte çöken bir gansdan biz pek bir faydalanamayız. Çünkü vücudumuza e, günlük maruz kalan Wi-Fi frekansları, e, elektromanyetik dalgalar, e, yediklerimizden, içtiklerimizden aldığımız ağır metaller, e, toksinler, işte ne bileyim sigara dumanı ya da ne bileyim farkında olmadan aldığımız radyasyon da olabilir. Her şey olabilir havada çünkü çok kirli atmosferimiz. Bunları temizlemek için bu içerisindeki görmüş olduğumuz e, telimiz nano kaplandığı zaman, tabii bunu elimizi kesinlikle değmeyeceğiz. Çünkü bu nano kaplandığı zaman bunu, bu artık bir aktif hücre haline geliyor. Yani aktif hücre haline geliyor ne demek? Onu açıklayayım ben size. Yani bildiğimiz gibi e, bu pillerin içerisinde e, neler var? E, bunları bilmeyenler için de e, size söyleyeyim. Şimdi bir saniye. Şimdi pillerimizin içerisinde e, elektrolit aracı ile e, çinko ve manganez dioksit arasında elektrokimyasal tepkimelerden <coughs> bir çinko metal elektrodu ve ile bir karbon çubuk arasında bir enerji e, akışı sağlanıyor. <coughs> Bunu, bunu tabii ki kuru, bunu bir e, <coughs> pardon, kuru pil e, diyoruz biz bunlara. Burada bataryam da azalmış. E, devam edelim. E, haliyle e, genellikle çok uygun e, bir şekilde negatif potansiyele sahip anot görevi gören çinko pil kutu e, içinde e, karşın atıl karbon e, çubuğu pozitif yani katot e, ile paketlenir. E, genel amaçlı piller muhtemelen bazı e, çinko klorür çözeltisi ile karıştırılmış amonyum klorür ile bir macun e, elektrolit e, olarak kullanılabilir. Ağır iş tiplerinde öncelikle çinko klorürden oluşan bir macun e, olarak kullanılır.
E, bu çinko e, karbonlu piller ıslak. Yani biliyorsunuz hani pillerin kenarlarında e, açtığınız zaman altında e, pardon altında normalde e, iletken e, levha vardır. Üstünde de iletken levha vardır. Ama yan tarafları komple çinkodur. İçerisinde e, o dediğimiz e, Leclanché dediğimiz e, hücresinin teknoloji, teknolojisiyle geliştirilmiş, e, tekrar ticari pil haline gelmiş ve aynı zamanda içerisinde e, bir karbon var. Bunlar e, kendi aralarında elektron akışı başlatarak direkt e, pil çalışıyor. Yani pil enerji üretiyor. Yani pilin nasıl çalıştığını anlanıp anlatabilmek için ya da anlamanız için bir pilin içerisinde neler oluyor, pil nasıl çalışıyor diye araştırdığınız zaman sizin karşınıza e, zaten Wikipedia'dan tutun bir sürü e, şeyler çıkacaktır. Şimdi niye pili anlattık? Çünkü bildiğiniz gibi içerisindeki aktif ettiğimiz gazın, yani pardon gazın tekrar e, pil gibi aktif olması için burada monoatomik parçacık pardon e, nano kaplı telden bir e, enerji oluşmasını isteyeceğiz. Yani aktif hale gelecek, daha fazla aktif hale gelecek ve enerji tamamen etrafa yayılacak. Ve enerji etrafa yayıldığı zaman da sizin vücudunuza maruz kalan e, ağır metaller, radyasyon, işte ne bileyim e, M S hastalığınız varsa, egzama hastalığınız varsa ya da ne bileyim e, beyninizde tümör varsa, felç hastalıkları, hastalığınız varsa, e, M S hastalığınız varsa bunları tamamen e, yani yüksek oranda diyeyim, yani hani oranı belli değil çünkü tamamen kesin net bir şey söylemek doğru olmaz. Bunu kullandığınız zaman göreceksiniz. Ortadan e, kaldıracağı zaten e, Keshe Vakfı tarafından söylenmiştir. Çalışmalarımız böyle arkadaşlar. Bunların bittikten sonra resimlerini e, ve çalışmalarını yani size kolye halinde e, göstereceğim. Bizden e, temin edebilirsiniz. YouTube kanalımda da paylaşacağım ben bunları. Şimdi e, son olarak toparlıyorum arkadaşlar, fazla zamanınızı almadan, çünkü lazerciye gideceğim. Lazerciden bunun tıpasını yaptıracağım. Tabi bu telleri de nano kaplayacağız. Yani bunların e, bayağı bir süreçleri var. Yani özellikle bu sarmallardan bayağı yapmam lazım. Yani hiç de öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Oldukça bir emek var. Ondan sonra kolye haline getirdikten sonra herkes alıp kullanabilecek. Teşekkürler dinlediğiniz için. Umarım herkese e, faydalı olur ve herkes sağlığına kavuşur. Gördüğünüz olduğunuz gibi e, pek fazla işte hastanede çare aramaktansa bu tarz kolyeleri taşıp hem görselliğinizi e, ön plana çıkartacak, yani size güzel bir aksesuar sağlayacak, hem de hiç e, başka kimyasal madde almadan hastalarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Teşekkürler.